Bu yıl donun etkisiyle arıcılar da sorun yaşıyor. Çünkü ağaçlarda çiçek yok. Bunun yanı sıra arılarla ilgili de sorunlar oluştu. Şimdi arıyla ilgili şu anda ne yapıyorsunuz siz?
Şu an arılara bakım veriyoruz, besleme yapıyoruz.
Arılara besleme yapıyorsunuz.
İlkbahar beslemesi yapıyoruz.
İlkbahar beslemesi. Buradayız. Sizin arıcıların şu anki sorunlarınız neler?
Şu anki sorunlarımız mevsimsel olaraktan bu sene bu yıl arı ölümleri çok fazla oldu. Bu tabii ki doğasal etkenler, ondan sonra ilaçlamaların çok olması, yaygın olması, ondan sonra tam anlamıyla desteklemeler olmuyor arıcılığa.
Peki şu anda arıyla ilgili bu yıl verimin düşeceği söyleniyor. Böyle bir şey var mı?
Mutlaka, mutlaka. Geçmiş yıllarda bizim arılar şu an tüm katlı olması gerekirken şu an hala 7 çıtada, 8 çıtada, 5 çıtada arılarımız var. Bu da tabii ki donun etkisiyle oldu. İlkbahardaki. Çiçeğin olmamayışı arıları bu şekilde getirdi.
Şimdi siz burada arılara destek mi sağlıyorsunuz?
Tabii besleme yapıyoruz.
Besleme yapıyorsunuz. Bu sayede belki arıyı kurtarırız diyorsunuz.
Biraz daha tabii mutlaka.
Ama bu yıl balda düşecek mi diyorsunuz?
Çok düşecek. Çok düşecek peki.
Peki pazarlamada sorunuz var mı?
Pazarlamada balımız gerçek değerini bulmuyor. Çünkü sahte ballar çok piyasada. Sahte ne kadar raflardan toplanıyor dense de yani bataklığın kökünü kurutmak lazım diye düşünüyorum. Sivrisinekleri öldürmektense bataklığın kökünü kurutmak lazım.
Kaç kovan var burada şu an?
Abimle beraber bu işletmede 640 puanımız var.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Kaç yıldır yapıyoruz? Kendim aktif olarak 15 yıldır yapıyorum.
Peki bu dönemki kadar arıcılığın sorunlu bir dönem oldu mu?
Olmadı. Olmadı. Bu dönem çok.
Bölgede diğer arıcı arkadaşlar da sorun yaşıyorlar.
Aynen.
Bu konuda ne istiyorsunuz? Mesela ne yapılması lazım?
Ne yapılması lazım? Arıcılarımıza biraz daha desteklenmesi lazım. Bahar desteklemeler mesela şeker desteği olabilir bu.
Evet.
Çünkü bugün şeker girdi maliyetleri arıcıların gerçekten çok yüksek.
Siz başka bölgeye de götürüyor muydunuz arıları?
Mutlaka götürüyoruz. Çam bölgesine gidiyoruz. Çukurova'ya gidiyoruz.
Evet.
Kışlamayı orada yapıyoruz. Güz döneminde, Çambalı döneminde Aydın Kuşadası'na gidiyoruz. Muğla'nın çeşitli ilçelerine gidiyoruz.
Bu sene gidebildiniz mi?
Geçmiş yıl gittik.
Bu yıl
Ama bu yıl arı zayıf olursa gidemeyiz.
Bu yıl arı zayıf olursa gidemeyiz.
arı zayıf olursa arıyı da götüremeyeceğiz diyorsunuz. Şu anki durum nasıl?
Şu an zayıf.
Peki çiçeklerin olmaması donun etkisiyle arının beslenmesine doğrudan etkiliyor herhalde.
Var.
Balın peki satışı sizi tatmin ediyor mu fiyat?
Etmiyor. Fiyatlar etmiyor.
Şu anki
Çünkü sahte çok piyasada.
yani gerçek arıcıların önünü kesen bir olada sahte arıcılar.
Evet. Arıyı görmeden ballar var yapılıyor bu ülkede. Yapma ballar.
Bu çiçek bal oluyor şimdi.
Evet. Çiçek balı, kır balı. Nasip olursa ileride geven, kekik açacak.
Niğde'de arıcılık farklı bölgelerde yaygın biçimde yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Yapılıyor.
Önemli bir üretim alanı ve daha önce arıları başka bölgeye götürürken bu yıl götüremiyorsunuz. Nakliye fiyatları etkiledi.
Etkiledi.
Mazottaki her artış size yansıyor.
Artış.
Şekerdeki her artış size yansıyor. Balda biz dünya markası olacağız diyorduk ama arıcılar görüldüğü gibi onların da yaşadığı sorunlarla başları dertte. Çünkü çiçeğin olmaması arı için önemli bir beslenmeden uzaklaşmayı yaratıyor. Bunun yanı sıra girdi maliyetlerindeki artış da arıcılar için sorun oluşturuyor. Merhaba. Bu nedenle arıcılar da destek bekliyor. Siz kredi kullanabiliyor musunuz?
Kredi kullanıyoruz ama çok düşük.
Krediniz düşük, destek düşük diyorsunuz.
Çok düşük.
Arıcıların balları satarken pazarlamada sorun yaşıyor musunuz?
Mutlaka bu sorun yaşıyoruz ama değerini de bulmuyor ballarımız.
Kooperatifiniz var mı?
Yok.
Kendiniz pazarlıyorsunuz.
Kendimiz pazarlıyoruz.
Kendiniz pazarlıyorsunuz. Peki bu ilaçlamayla ilgili de arıların zarar gördüğü kesin.
Tabii.
O anlamda arıcılığın bir derdi de açık tarım arazilerinde yapılan ilaçlamadaki ilacın etkisi.
Evet. İlaçlamalar.
Bununla ilgili de önlemlerin alınması yönünde çağrılarımız geçmiş dönemde olmuştu. Arıların varlığı düşünülerek arıyı öldürmeyecek, yalnızca zararlıya yönelik ilaçların gelişmesi gerekiyor. Bu da bir ayrı. Neler söylemek istiyorsunuz?
Zaten arıcılık sadece bal üzerine getirisi olan bir şey değil. Bal belki de onda biridir katma değer olaraktan. Bu işte meyve, sebze ağaçlarının döllenmesi, çoğalması, üretimin artması daha çok girdi maliyetleri var. Fakat bu ülkemizde bilinmiyor. İkincisi biz gerçekten Türkiye arıcısı olarak da sahteyle çok şey ediyoruz.
Rica ediyoruz.
Mücadele etmeye çalışıyoruz. Elimizden de bir şey gelmiyor. Yani sesimizi duyuramıyoruz. Raflarda 50 liraya, 60 liraya sahte ballar satılıyor. Kilosu. Şeker bile değil yani.
Evet.
İkincisi ülkemizde arıcılık üzerine yapılan bir ilaç gerçekten yok. Önemli bir ilaçlama. Bu arılarda aynı hayvanlarda olduğu gibi arı biti dediğimiz, arı genesi dediğimiz varroa ilaçları var.
Varroa.
Yurt dışına bağımlıyız genelde, onu da sürekli bulamıyoruz.
Şu anda arı için kullandığınız ilaçlar da tamam ithal, öyle mi?
%90.
Bunların da fiyatı dövize bağlı.
Dövize bağlı, bir de istediğimiz zaman bulamıyoruz. Yurt dışından gelirse anca işte öyle bulabiliyoruz.
Arı ölümleri olduğu zaman seri arı ölümü oluyor herhalde.
Oluyor.
Şu anda ilaçlama yapabildiğiniz var mı?
Şu an
Ama herhalde
Erken baharda yaptık. Şu an bal sezonuna girmeye yakın bırakıyoruz ilaçları.
şu arıyı bana baştan sona neler yaşıyorsunuz? Yani arı yılda kaç kere bakım yapıyorsunuz?
Biz var ya Çukurova'da şu anda başlıyoruz. Buradan daha yüksek tarafına çıkıyoruz. 2000-2500 metrelere. Ağustos gibi Eylül, Ekim, Kasım ayında Ege bölgesine, Çam bölgesine gidiyoruz. Orada sağım yapıyoruz işte. Ondan sonra tekrar Çukurova'ya geliyoruz. Sürekli artık başta 3 ay 4 ay bizdeyiz.
Arı sağımını Kuşadası'nda mı yapıyorsunuz?
Biz çam balı olarak o tarafta yapıyoruz.
Evet.
Bal olursa her yıl olmuyor gene tabii.
Peki baldan başka neler elde ediyorsunuz?
Şu an bizim çalıştığımız arının arı sütü, arı zehri üretimi. O yüzden onları yapmıyoruz.
Yurt dışına satışınız var mı?
Yurt dışına kendimiz satamıyoruz.
Tamamı yurt dışına satıyorsunuz. Arıcılığı tavsiye eder misiniz yoksa
Şimdi eskiden olsa tavsiye ederim. Şu an girdi maliyetleri yüksek fakat ürün ucuz. Para kazandırmıyor.
arıcılıkta da girdi maliyetlerinin artması, ürünün değerini bulmaması sorun. Ama bir de tüketici açısından bakıyorsunuz. Tüketici gerçekten bal olup olmadığını bilmediği ürünü almak durumunda kalıyor. O daha şanssız. Çünkü yine burada üretilen bal biliniyor. Bu balın da gerçek bal olduğu ortada. Ama sahte balla uğraşan da yok. Taklit tağşiş anlamında Türkiye'de pazara sunulan balların daha dikkatli kontrol edilmesi lazım. Aynı zamanda Türkiye'nin dışında da yurt dışı pazarımız da önemli ölçüde sahte baldan dolayı zarar görüyor.
Evet.
Sahte balı nasıl bilecek vatandaş?
Sahte balı en güzel analiz yapmak lazım. Yoksa o kadar yapıyorlar ki her bölgenin florasına uygun esans kullanıyorlar. Evet.
Şu an çam balı yapabiliyor.
Portakal balını yapabiliyor, çam balını yapabiliyor, kekik balını yapabiliyor.
Kanserojen bunlar. İnsan sağlığına hiçbir faydası yok, zararı var. Kanserojen.
Kanserojen balı mı yediriyorlar millete?
GDO, mısır şurubundan GDO'lu.
Yani analiz yapılmadan diyorlar sahte balla gerçek balı ayıramaz vatandaş. Onun için de aldığı yeri, aldığı markayı, aldığı kişiyi doğru seçmeli. Şöyle bir bakalım, şu anda arılar girip çıkıyorlar. Şu ağza bir yaklaşabilirsek. Siz kafanıza şu şeyleri giyip oraya bir kafaya da bir şeyler giyin. Arılar sokmasın sizi.
Yok vekilim bize alışkanlık.
Siz de giyin. Eğer açarlarsa biraz yaklaş bakalım bir arı sokmadan.
Bunlara biraz önce şurup vermiştim ama besleme yapmıştım bu arılara.
Ben zoom'la giriyorum.
Bak yaklaş.
Şu an arılarımızın durumu bu.
Gel buraya. Besleme yapılan bir arı.
Arı.
Bu yıl arı nasıl?
Bu yıl arı zayıf, çok zayıf.
Zayıf.
Çok zayıf. Çok zayıf.